Merhaba sevgili dostlarım. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Ee, çok kötü günlerden geçiyoruz. Ee, tutulmalar çalışıyor diyecek çok fazla bir şey yok. Ee, hani olumlu bir şeyler şimdi söylemeye başlasam saçma olur. Kötü şeyler söylemeye başlasam bu da kötü olur. Ee, zaten herkesin morali bozuk, daha da çok bozmuş olacağım. O yüzden yapacak çok da bir şey yok. Ee, ama evet, zorlu bir sürecin içindeyiz. Ee, biraz daha da e, sürecek gibi de gözüküyor ama mutlaka her karanlığın e, bittiği, her gecenin bittiği e, ve e, yeni bir güne uyanacağımız zamanlar da gelecektir. Umarım bu son olur. Ee, yaşadığımız bu e, olay son olur dedikten sonra ben normal günlük videolarıma devam edeyim en iyisi, e, çünkü hiç değilse bu günlük videolarda biraz daha hafif e, bir şekilde size anlatarak belki bireysel, yani kolektife e, yapacağımız bir şey yok. E, ama bireysel hayatlarımızda en azından şöyle astrolojik göstergeleri bir şekilde kullanarak e, hayatlarımızı biraz daha kolaylaştırma şansımız olabilir deyip on altı Kasım Çarşamba gününü size anlatmak istiyorum. Bu arada epey uzun zamandır yokum. Ee, en son paylaştığım videoda geçen hafta size bahsetmiştim. Ee, laptopum kırılmıştı. Bazı teknik sorunları yaşadım. Ee, çok şükür ki onlar düzeldi. Biraz da bu süreyi e, dinlenmek için ayırdım. Biraz özel hayatıma daha çok e, vakit ayırmak için kendi bakımıma e, ayır, ayırarak bakın kirpikleri de yaptırdım. Bu da benim için küçük bir mola oldu ama şimdi artık tam gaz devam edelim istiyorum. Hadi gelin beraber bakalım on altı Kasım Çarşamba günü gökyüzünde neler var ve bizi neler bekliyor. Ee, öncelikle şuradan başlamam lazım. Tabii Ay Satürn'e e, başlıyoruz biz güne. Ay Satürn karşıtlığı ile beraber keyifsiz, evet keyifsiz uyanacağız. Biraz depresif bir ruh halimiz olabilir. Ee, otorite figürleriyle alakalı bazı sorunlar yaşayabiliriz, özellikle sabah saatlerinde. E, aile büyüklerimizle alakalı belki bazı durumlar yaşanabilir. Bizim ilgimizi isteyebilirler bu anlamda. E, ruhsal olarak da gerçekten modumuz düşük bir şekilde güne başlamış olacağız. Biraz baskı altında hissedebiliriz. E, üzerimizde böyle ağırlık varmış gibi hissedebiliriz. E, Aynı zamanda gökyüzünde Güneş ve Mars arasında olumsuz bir etkileşim var. Uranüsyen dediğimiz bir açı var. Ee, neye sebebiyet verir? Bir kere günün e, tamamına yayılacak bu enerji, aslında geceden beri başlamış olan bir etkileşim bu. E, ki zaten haberlerde ben bu videoyu çekerken e, yaklaşık bir iki saat önce şöyle haberler düştü. İşte Rusya e, füzeler atmış herhalde Polonya sınırındaki bir köye e, ve iki kişi galiba vefat etmiş. Haberlerde öyle okudum. Gerçi bu zamanlarda neyin doğru, neyin e, yanlış olduğu çok belli olmayan zamanlara geldik. E, Mars-Neptün karesi yaşıyoruz çünkü. E, dolayısıyla hani ne kadar doğru, tam olarak nedir olay bilinmez. E, fakat gerçekten endişe verici bir durum. Bizim bireysel hayatlarımıza bu Güneş-Mars etkileşimi nasıl bir yansıma yapacak? Bundan bahsedeyim en iyisi. Şimdi bakın, bir kere Uranüsyen açı olduğu için bir anda hani hiç beklenmedik bir şekilde durduk yere bir gerilim yaşayabiliriz. Bir öfke patlaması, biriyle bir kavga, tartışma, çatışma enerjisi var burada. O yüzden çok dikkatli etmek, dikkatli olmak lazım bugün, çarşamba günü. Ee, Marsyen bir enerji olduğu için tabii ki kazalarla da çok alakalı. Burada işte trafik kazalarından tutun da aslında çeşitli ev kazaları olabilir. İşte vurma, çarpma, kesikler, e, ateş enerjisi, e, patlama, yangın, silahlar, e, bütün bunlar buraya dahil ne yazık ki. E, bunun dışında tabii sağlığımızı da olumsuz yönde etkileyebilir. E, çok dikkat etmek lazım. Son zamanlarda zaten e, duymuşsunuzdur muhtemelen, özellikle çocuklar arasında çok ciddi bir salgın var. Domuz gribi vesaire çok duyuyorum. Çeşitli e, grip e, versiyonları e, var e, şu anda mevcut. Hepsi karışmış durumda. Bağışıklık sistemimiz e, çok düşüyor Mars'ın konumundan dolayı. E, buna çok dikkat etmek lazım ama dediğim gibi böyle ani bir etki olduğu için bir anda hani sağlığımıza zarar verebilecek bir takım olaylar da başımıza gelebilir. E, o yüzden temkinli olmakta fayda var demek istiyorum sevgili dostlarım. Öğlen saatlere geldiğimizde şöyle bir durum var. Aslında Ay ve Mars arasında olumlu bir açı var. Bu, bu açıyla beraber aslında e, yapmak istediğimiz bazı işte işlerimiz, planlarımız, Hedeflediğimiz şeyler için aslında gerekli cesareti, gerekli gücü hissedebiliriz öğlen saatlerinde. Burayı kaçırmamak gerekiyor. Burada çok daha aktif hissedebiliriz. Daha güçlü, daha böyle evet şimdi işlerimi yapmam lazım e, hissiyatı gelebilir. Onu kaçırmayın, mutlaka yapın. Özellikle hangi konularda, birçok konuda aslında e, söyleyebilirim ama özellikle bakın gökyüzünde Merkür Jüpiter arasında çok güzel bir trine açı var. Dolayısıyla iletişimle alakalı yapacağınız işlerde özellikle bir başarı yakalayabilirsiniz bugün sevgili dostlarım, ki zaten çarşamba günü Merkür günü ve Merkür'ün güzel bir açısı olduğu için Jüpiter'le burada çeşitli fırsatlar e, bulabiliriz aslında. E, dolayısıyla işte iletişim dediğimde işte sunumlar yapmak, kendinizi belki anlatmak karşı tarafa, e, bir iş İş görüşmeniz varsa örneğin karşı tarafı ikna etmek için bu gökyüzünü çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, başka neler olabilir? Tanıtım yapmak mesela sosyal medya mecrasında da olabilir bu. E, birebir iletişimde de olabilir ya da medyada bir tanıtım yapmak, bir sunum yapmak gerçekten güzel bir zaman olabilir. E, bilginiz olsun. E, ticaretle alakalı yine girişimleriniz vesaire. E, burada da bazı fırsatlar olabilir sevgili dostlarım. E, şöyle şuna dikkat etmek lazım, e, onu söyleyeyim ama özellikle öğlen saatlerinde Ay ve Güneş arasında bir kare açısı var. Dolayısıyla evet bazı o saydığım olumlu etkiler var ama şuna dikkat edeceğiz. Ay artık son dördün fazına geldiği için birazcık çatışmalı bir enerji de var. Özellikle eril figürlerle alakalı. Evet, eril figürlerle alakalı böyle biraz anlaşamamazlık gibi bir e, durum söz konusu olabilir. Buna dikkat edin. E, en iyisi çok fazla böyle e, nasıl diyeyim böyle tartışmaya doğru çekilebiliriz. Çekilmemekte fayda var. E, çünkü evet bazı fırsatlar var Merküryen anlamında iletişim kurarak vesaire ama iletişimi doğru e, kullanmaya çalışın. E, kavgaya doğru çekilmemeye özellikle özen gösterin. E, dediğim gibi çünkü hem Ay e, Güneş'te kare hem o Güneş Mars'la yüz ellilik açıda. Orada çok böyle kavgaya müsait bir e, zemin var açıkçası sevgili dostlarım. Şimdi bunun dışında başka neler söyleyeceğim size. Bakın Venüs bugün burç değiştiriyor. Ama günün ilk yarısında Venüs daha Akrep Burcu'nun son derecesinde olacak ve burası Evet, burada çok kritik çalışabilir, bazı krizlere sebebiyet verebilir. Özellikle tabii ki ilk önce Venüs deyince ilişkiler aklımıza geliyor. İlişkilerle alakalı bazı krizlere sebebiyet verebilir günün ilk yarısında. Ee, bir de şunu da söyleyeyim. Ee, Venüs burç değiştirirken genelde bunun piyasalara, hani parayla da alakalı ya Venüs, piyasalara da bir yansıması olur. Ee, o yüzden şöyle bir takip edin bakalım. Öğleden sonra bir değişim olabilir, yön değişimi anlamında. Bunu da söylemiş olayım. Peki Venüs yaya geçince neler değişiyor hayatımızda? Aslında bakın bugün çarşamba günü Venüs yay burcuna geçecek ve bir sonraki günde Merkür de yay burcuna geçeceği için aslında artık o akrebin yoğun enerjisi birazcık azalmaya başlar. Hiç değilse evet, tutulmalar hala hala devam edecek, tutulmaların o etkileri biliyorsunuz en az altı ay kadar daha süresi var. E, fakat e, e, hiç değilse daha farklı konularda e, dahil olacak günlük hayatımıza. Şimdi yay temaları biraz daha ön plana çıkacak. Çarşamba günü için tabii ilişkilerde özellikle günün ikinci yarısında bunu belki hissedebiliriz. Neler olabilir? Biraz daha e, şıp sevdi e, tarzında e, ilişkilere daha açık olabiliriz. Biraz daha hareketlenebilir özel hayatlarımız bu anlamda. Biraz daha hareketlenebiliriz, daha kıpır kıpır olabiliriz. Yeni e, insanlarla tanışabiliriz. E, bu yeni insanlar gerçekten çok farklı kültürlerden, belki yabancılarla alakalı e, bir takım e, gelişmeler olabilir. Bu Venüs'ün e, ve Merkür'ün Yay burcundaki e, süreciyle alakalı sizin için özel bir video çekmek istiyorum. İnşallah da bir engel olmazsa yarın e, YouTube kanalım için bu videoyu çekeceğim, e, paylaşacağım sizlerle. Oradan da izlersiniz. E, önemli bir süreç olacak aslında bakarsanız. E, çünkü orada önemli e, bazı etkileşimler olacak. Önümüzde bir yeni ay var. Ondan sonra çok çok önemli bir dolunay olacak. E, dolayısıyla biraz da bunlardan da o videoda bahsetmiş olacağım sevgili dostlarım. Peki çarşamba günü için başka size söylemek istediğim bir konu daha var. Akşam saatlerine geldiğimiz vakit. Burada Merkür'le alakalı olumsuz bir etkileşim var sevgili dostlarım. Hani gün boyunca e, Merkür Jüpiter'le güzel bir açı kuruyordu. Bazı fırsatlar sunuyordu ya bize. İşte akşam saatlerinde buradaki hava durumu değişebilir. Burada Merkür Akrep Evet, Akrep Burcu'nun son derecesine ulaşmış olacak ve orada kritik, böyle krizli bir şekilde çalışmaya başlayacak ne yazık ki. E, aynı zamanda Ay da bu Merkür'e kare yapacak. Dolayısıyla akşam saatleri biraz e, sıkıntılı gibi gözüküyor. Ne açıdan? Özellikle iletişim konuları açısından. Demek ki akşam biraz daha o çatışmalı enerjiyi bir, bir, biz biraz daha yoğun hissedebiliriz. Böyle laf dalaşlarına sürüklenebiliriz. Buna çok dikkat etmek lazım. Ee, bakın hani tartışmalar, gerginlik akşam saatlerinde yaşanabilir. Bir de Merkür böyle çok ım, verdiğimiz kararlarla da alakalı. Ee, bana öyle geliyor ki akşam saatlerinde böyle bazı önemli kararlar da alabiliriz ama e, birazcık da ay duygular ya, duygulardan e, yola çıkarak bunu yapacağız, dürtüsel olacağız. Ve bu sebeple de maalesef yanlış kararlar aslında e, verebiliriz. O yüzden bu konuda özellikle sizi uyarmak istiyorum. Bakın e, dürtüsel olarak bir, bir olay yaşayıp da buna sürüklenebilirsiniz. Ama bence hani hayatınızdaki hani böyle çok önemli bir karar anı eğer olursa çarşamba akşamı ve gece saatlerinde siz siz olun. Bence e, o saatlerde o kararı vermeyin. Birazcık bekleyin. O Merkür'ün Yay burcuna geçmesini bence bekleyin. E, orada zihniniz biraz daha olumlu çalışabilir. Bur- buradaki o kritik derecede e, çok böyle e, kötüye odaklı olabilir zihnimiz açıkçası. Yani ne yazık ki e, bu göksel pozisyon aslında sadece bireysel tabii ki bizi etkilemiyor, kolektife de yansıyabilir. Ve ne yazık ki yarın için şöyle bir endişem var. Önemli kararlar alınabilir, kolektif anlamında söylüyorum. Ve bu alınan kararların aslında yanlış olabileceğini de düşünüyorum. Ama ne diyebilirim, diyecek de çok bir şey yok. Umarım olmaz e, diyerekten ben bu videoyu kapatmış olayım. Hangi günü konuştuk? on altı Kasım Çarşamba gününü konuştuk. Umarım gününüz çok güzel geçer ve bu Merkür Jüpiter e, trine açısını mutlaka kullanın. Bakın orada çok güzel bir etki var. Merküryen işler için bahsettiğim gibi e, bu fırsatları kaçırmayın. E, gününüz çok güzel geçsin. Bir sonraki gün buluşmak dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.